Emredin sultanım.
Sen nasıl olur da Kudüs'e gidersin Selahaddin? Nasıl olur da suikaste bulaşırsın?
Sultanım benim suikastla bir alakam yoktur. Kral Baldwin'e de söyledim.
Kral Baldwin buraya kadar geldi. Huzurumuzda bize demediğini bırakmadı. Ve biz senin yüzünden diyecek laf bulamadık.
Suikastçının peşinden giden şövalyeleri öldürmüşsün. Doğru mu?
Doğru. Suikastı neden yaptığını anlamakta derdim. Ama dediğim gibi sultanım, suikastı ben tertip etmedim.
Ben bilirim senin tertip etmediğini. Ama bu yaptıklarından sonra suç elbet senin üzerine kalırdı. Ya sen bunu nasıl akıl edemezsin Selahaddin? Olan oldu. Askalan meselesini unutacaksın. Askalan'a yardıma gitmeyeceksin.
Nasıl olur sultanım? Göz göre göre Haçlıları mı bırakacağız orayı?
Eğer Askalan'a yardım edersek, Kral Baldwin haç yolunu keseceğini söyledi.
Tehditle boyun eğdirmeye çalışır belli ki.
Askalanlılar için böyle bir tehlikeyi göze alamayız. Nice Müslümanın canıyla oynayamayız.
Gabriel Askalan'ı alırsa topraklarımızdaki Müslümanların hayatı tehlikeye düşmeyecek mi? Askalan Kudüs'ün yakınında Müslümanların elinde olan tek toprak değil mi baba? Ya Kudüs gayemiz? Alemi İslam'ı bir tutma davamız? Bunların bir ehemmiyeti yok mu?
Sen Kudüs'e gitmeseydin bunlar olmayacaktı. O suikaste bulaşman elimizi kolumuzu bağladı.
Biz de sizinle hemfikirdik lakin sultanımızın dediği gibi Askalan için haç yolunu tehlikeye atamayız.
Devletin âli menfaatleri bunu gerektirir Melik Hazretleri.
Hükmüm kat'idir. Divan bitmiştir.
Selahaddin'e süt anası olduğunu neden söyledim Fatma?
Dayanamadım Eyüp. Yıllar evvel elimle verdiğim oğlumu bir an karşımda görünce bırakıverdim kendimi.
Sultan Nurettin bize itimat göstererek bu sırra ortak etti. Her ne olursa olsun dirayet göstermeliydin.
Üstüme gelme Eyüp. Bilmez misin? Yıllardır yüreğim kanar.
Ben senden farklı mıyım sanırsın? Ama işte bu sır hepimizin için çok mühimdir. Dua edelim de Selahaddin bu meseleden işkillenip üstüne gitmesin. Yoksa olacakların önüne hiçbirimiz geçemeyiz.
Müsaade var mı baba?
Gel Selahaddin.
Niye baba? Niye mani olursun bana? Bana bu davayı nakşeden sensin. Cümle Müslümanlar birlik olsun, Kudüs Haçlıların elinden kurtulsun diye beni yetiştiren, beni eğiten sensin. Cümle cihan beni anlamasa gam değil. Ama senin beni anlamanı, bana hak vermeni isterdim. Askalan meselesi bir yana. Yüreğime oturan da budur.
Ben de gençken senin gibiydim. Bir cesur yüreğimle, bir keskin kılıcımla alemi dize getiririm. Her şeyi hallederim zannederdim. Kaybedecek bir canım vardı çünkü. O da davama feda olmuş ne gam.
Ama sonra kader omuzlarımıza saltanat yükü verdi. Bizi ateşten tahta oturttu. Bir de baktım ki artık kaybedecek çok şey var. Bir devlet var. Ahalinin canı var. İşte o vakit her şeyi kılıcımla ya da yüreğimle çözemeyeceğimi anladım. Seni de anladım oğlum. Seni de anladım. Lakin sen beni anlamadın. Ama ben buna gönül koymam. Çünkü bilirim ki beni ancak benim yerime geldiğinde anlayacaksın.
Anlasam ne fayda baba? Askalan göz göre göre Haçlıların eline geçecek. Kendi topraklarımızı düşmanın önüne atmış olacağız. Ben geri durmayı içime sindiremem.
Bazı hakikatleri içine sindirmen gerektiğini öğreneceksin. Ben de halen öğrenmekteyim.
Peki sen her hakikati benimle paylaşır mısın baba?
Elbette oğlum. Elbette.
O halde süt anamın Fatma Hatun olduğunu niye söylemedin? Niye paylaşmadın benimle?
Kısa bir vakit emzirmişti seni. Söyleme gereği duymadım.
Keşke söyleseydin. Yıllardır anasızlığın acısını çektim. Ne vakit evladına sarılan bir ana görsem yüreğim kanardı. Anasızlık yürek kanatır çünkü. Sen süt anamın kim olduğunu söyleseydin belki bu yarayı onunla dindirebilirdim. Senin dediğin gibi olsun sultanım. Sonuçta senin bir devletin ve ahalin var. Onların bekası senin mesuliyetinde. Ama benim mesuliyetimde ise gücümün yettiğince her mazluma el uzatmak var. Hiçbir evladı anasız bırakmamak var. Zulmü göre göre elim kolum bağlı oturamam.
Bunu da bilesin baba.
Her tercihin bir bedeli vardır Selahaddin. Bu bedellerin en ağırı da devletin kararına karşı gelmektir. Askalan'a adım attığın an bu bedeli göze almışsın demektir.